Sevgili izleyiciler, pazar günü seçim var. Seçim ne kadar güvenli, ne yapabiliriz? Oyunuz doğru yere varacak mı, varmayacak mı? Arada bir numaralar dönecek mi, dönmeyecek mi? Onları tartışıyoruz. Şimdilik ben sisteme güveniyorum. Sistem iyi kurulmuş, en azından mekanizması. Fakat boşluklar söz konusu. Teşekkürler bu arada Twitter üzerinden ve telefonla bana bağlanıyorsunuz. Telefon ekranımızda yazıyor. Twitter'la eğer bir soru sormak isterseniz @Koray Çalışkan mention'ıyla sorabilirsiniz. Mesela tarafgir olmayan adlı arkadaşımız şöyle sormuş. Oy ve ötesi müşahidiyim. 7 kişilik sandık kuruluna da seçilirsem başka bir ilçede oy kullanacaksam nasıl giderim?
Çok önemli bir nokta aslında. Yani sandık başında kimler oy kullanabilir diye. Eğer siz o sandığın seçmen listesinde değilseniz, devlet tarafından görevlendirdiğinizi gösteren özel 142 denilen belgeye haiz değilseniz o sandıkta oy kullanamazsınız. Yani bizim müşahidimiz sandık kuruluna girse dahi ilk etapta sabah 7'de orada olacak ve sandık kuruluna girecek, süreci takip edecek. Gün içinde sandık kurulu başkanının müsaadesiyle gidip oyunu görevli olduğu sandıkta kullanıp geri gelecek. Bu dediğim gibi yani sandık kurulunda bir eksik olması durumunda sandık kurulu başkanının kendisini kurula davet etmesi ve artık sandık görevlisi haline getirilmesi durumunda yaşanan şey. Normal şartlarda oy ve ötesi gönüllüleri müşahitler zaten gün içinde gidip oylarını kullanıp geri gelebilecekler.
Evet, peki o sırada o yokken ne olacak?
Sandık kurulunun diğer üyeleri ve diğer müşahitler var. Yani o aradaki
Sandık kurulları kendi sandığında mı oy kullanır?
Tabii.
tabii kurulun kendi görevlileri, yani resmi
Resmi üyesi.
Peki bir şey soracağım.
kurul görevlileri kendi sandığında kullanır.
Diyelim ki Taksim Meydanı'nda bir olay çıkar diye ben oraya 10.000 tane polis götürdüm.
Evet.
Çevik kuvvetten. Onlar Beyoğlu Belediyesi için oy kullanabilir mi?
İşte orada bir tantana çıkıyor zaman zaman.
Yani böyle bir şeyi yapabilirler mi?
Yapıyorlar.
Yani
Geçmiş dönemde yapıyorlar.
Elinde belgesi varsa, 142 belgesi
yasaya
142 belge.
varsa.
Peki o belgeyi almak için bir gün önceden o belge çıkartılabilir mi?
Yok, sanmıyorum. Sanırım görevlendirilme yapılıyor.
Ben bir hafta diye biliyorum ben onu.
Ben bilmiyorum. İstanbul Emniyet Müdürlüğü bir görevlendirme yapıyordur. Ona göre de ilçe seçim kurulları o kişilere 142 belgesi veriyordur diye düşünüyorum.
Evet. Ama bir gün önceden böyle gidip polise oy kullandırmak falan öyle bir şey
Hayır.
Yok, bir gün önceden
olamaz.
şimdi şöyle bir
yok.
Tamam, gayet güzel. Peki. Şimdi devam ediyoruz. Şeyleri saydık. Pusulaları saydık. 100, 100, 100. 3 tane partiye çıktı.
Hı hı.
İtirazlar oldu olmadı ve sorun çözüldü. Bütün partiler onayladı. Bizim müşahitlerimiz de bir atar atmadılar, arızalanmadılar, rahatsız olmadılar. Mutlu, mesut hep birlikte oylarımızı bir sandıkta saydık. Yazdık. Herkes imzaladı. Ben aldım. Sandık başkanıyım. İki kişiyle birlikte nereye gidiyorum?
İlçe seçim kurulu.
İlçe seçim kuruluna gidiyorum. Arabada kimler oluyor?
Araba yani ayrı da gidersiniz ama her halükarda yanında iki tane sandık kurulu üyesinin olması isabet.
Peki yalnız başıma gidebilir miyim? Yasak.
Şimdi öbürleri buyurun derse gider.
Ama buyurun demezse her isteyen onunla gidebilir mi peki arabada?
Hayır, hayır iki kişi mutlaka gidecek. Kanun öyle diyor.
Anladım.
Ama üç kişi ben de
Anladım.
Tabii.
geliyorum falan diyebilir.
Tamam. Beraber iki kişi biz böyle, ben sandık başkanıyım. İki tane arkadaş beraber çıktık. Ayrı partilerden mi olması gerekiyor peki?
Yok, fark.
O fark etmez. Oradaki sandık kurulu üyesi. Uyanık olacaksın.
Sandık kurulu üyesi.
Farklı partilerden girecek.
Tabii sandık kurulu orada partili kimliği değil zaten. 5 kişi olarak bulunuyorlar.
Sandık kurulu üyesi. Evet.
Yani orada isimleriyle bulunuyorlar.
Tamam, peki partinin temsilcileri gitmez mi onunla, o arabayla?
Tabii tabii gider. Yani sandık kurulu başkanı kuruldan 2 kişiyi anlaşmayla ya da hani herkes ben de gitmek istiyorum diyorsa ve
O zaman birlikte gider.
Evet. Ne yapabilir ki?
yeri yoksa
Yani bu belgeyi değiştirebilir mi yolda? Tahrif edebilir mi?
Çok örnekleri var.
Nasıl yani?
Torba, hazır torbalar. Siz bu, şimdi bu genel seçim
Bir dakika, bir dakika, torba nerede?
torba yanında.
Ha, torba, bütün şeyleri aldım ben.
Ben derim ki ya siz yoruldunuz, ben bunu götürürüm derim. Genel seçimde bu daha ziyade bazı bölgelerde oluyor. Aynı torba hazırlanmış bir vaziyette. Öbür tarafta eğer sahte şeyler, sahte imzalı tutanak filan götürür orada verir. Siz bunu eğer sizin orada üyeniz yoksa, işte şimdi bu geçtiğimiz dönemlerde çok oldu bu.
Anladım.
Şimdi Yüksek Seçim Kurulu aldığı bir kararla onları fotoğrafını scan edip aynı anda bütün partilere gönderme şeyi, bu ilk defa oluyor bu seçimlerde. Geçen 2011'de yoktu.
Bir daha söyleyeyim.
Şimdi eğer sizin sandık kurulunuzda üyeniz yoksa orada ki şeyi siz nereden
Tutanağı.
sandık sonuç tutanağı.
bileceksiniz onu? Yani o gidiyor orada değiştiriyor.
Tamam. YSK yeni bir şey mi oluşturdu?
Yüksek Seçim Kurulu 6 ay önce bir karar aldı ve o şeyin fotoğraflanarak her şey oradaki sandık kurulu zaptının fotoğrafının çekilip seçime katılan partilere genel merkezine gönderecek.
Gönderildi.
Böyle bir karar aldı, böyle bir eylem.
Tamam. Güzel, güzel bir şey. Peki tamam, biz yola çıktık.
Siz de zaten fotoğrafını çekebilirsiniz. Cep telefonu herkeste var.
Tamam.
Şahit olarak da söylüyorum. Oraya asılanı... Tabii.
Yasak değil mi oy kullanırken?
Hayır, yasak değil.
Tamam, güzel. Oy kullanırken yasak. Peki koyduk ve ilçe seçim kuruluna mı gidiyoruz?
İlçe seçim kuruluna gidiyorsun.
Yanımda bir çuval oy. O çuvalın içerisinde kaç oy olduğunu, kime ne çıktığını söyleyen tutanak gittim.
Tutanak var, şeyler var, hepsi zarf filan.
Ondan sonra size dedim, siz ilçe seçim kurulu başkanısınız. Bak burada benim dedim oylarım, burada da tutanağım. Aldınız tutanağı, ne yapıyorsunuz? Tamam kardeş git mi diyorsunuz?
İmzalatıyorsunuz. Tutanağı teslim ettiğinizde, teslim aldığınıza dair imza atıyorsunuz.
Tamam. Siz ilçe seçim kurulu başkanısınız. Yanınızda başka partilerden insanlar var mı?
Başkana verilmiyor, oradaki sekreterlere.
Başkana değil, oradaki görevli kişilere veriliyor.
Tamam.
Orada bir veri giriş bölümü var. Buraları bakanım daha iyi biliyordur muhtemelen. Veri giriş elemanlarına o tutanaklar teslim ediliyor.
Evet.
Ülkemizde seçimler seçsiz sistemiyle yapılıyor. Seçsiz sistemine oradaki veri giriş elemanları, tutanaktaki bilgileri
Sessiz sistemiyle Elektronik toplama yapılıyor.
Yani
Oylama değil.
Yok pardon, özür dilerim, toplama, veri girişi, veri toplama seçsiz sistemiyle yapılıyor.
Evet.
Oradaki tutanaklar 217 nolu sandık. Şu parti bu kadar oy oldu, bu parti bu oy aldı.
Evet.
O sisteme giriliyor ve YSK'nın sistemine akıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim şimdi. Çok güzel. Şimdi orada bir bilgisayar var. Bir tane arkadaşa ben dedim. Arkadaşım işte bizim 300 numaralı sandıktan gelen sonuçlar. O bizim şeyler ne oldu? Oylar ne oldu? İlçe seçim kurulunda bir masaya, bir yere mi konuldu?
Onlar işte spor
Tabii.
Tamam.
salonunda toplandı, okulda toplandı.
Ha, çok güzel toplandı. Şimdi geldik kağıda, ben bakıyorum. Ben Ahmet Mehmet. Tamam. Buraya baktım ve şimdi buradaki bilgisayara mı gireceğim?
Evet.
Giriyorum o bilgisayara.
Evet.
Tamam. Kim bakıyor buna?
Bilgileri giriyorsunuz.
Hiç kimse bakmıyor.
Hiç kimse bakmıyor.
Hiçbir siz oradaki operatör giriyor bu bilgileri.
Ya giriyor da operatör 1000 yerine 2000 yazdı.
İşte orası zayıf.
Nereden bileceğim ben?
İşte orada zayıflık var. SS sistemin en önemli zayıf tarafı
Şimdi
Bir dakika.
orada parti temsilcisinin olmayışı.
Oy ve ötesi bununla ilgili ne yapıyor?
Oralara giremez. Giremez oraya.
oraya hiç kimse giremez tabii.
oy ve ötesi müşahit organizasyonu olduğu için müşahitlerimizin görevi ilçe seçim kurulunun kapısında bitiyor.
Bitti. Oy ve ötesi bitti. Sandık başındayız da bitti.
Tam olarak
Ama siyasi
Tamam. Şimdi
bitmedi.
partilerin görevleri yok mu orada?
bakın şöyle bir şey var orada.
Tam olarak bitmedi.
İlçe seçim kurulunda bir kişi.
Bakın orada şöyle bir şey var.
Tabii. Orada var 150 tane
Bizler aynı zamanda bu bilgileri elektronik ortama da bu bahsettiğimiz sandık okulda, sınıfta bunlar asıldığı andan itibaren biz de hemen bu bilgileri sistemimize giriyoruz. Dolayısıyla bırakın kötü niyeti, bunlar insan hatası olarak da yanlış girilebilir. Bu da bir şey. İnsan hatası.
Doğru. Veri giriyorsunuz çünkü.
Tabii veri giriyorsunuz. Dolayısıyla işte bizlerin bir önemi de müşahitlik edip orada şahitlik edip olayı kontrol ederken aynı zamanda hemen orada hazır kıta şeklinde bulunup bilgileri internetten ilgili yerlere girerek de olası bu tip hataları da engellemeye çalışıyoruz. Ne oluyor? Yüksek Seçim Kurulu'nun elektronik ortama aktardığı bilgilerle bizlerin elektronik ortama aktardığı bilgiler girilip karşılaştırılabiliyor.
Bir dakika. Harun Bey. Siz ne yapıyorsunuz? Neredesiniz şu anda?
ilçe seçim kurulunda. Bak oradan
Hayır, hayır. Bu bilişim
Biz ilçe
değil.
gönüllüsü olarak siz ne yapıyorsunuz?
bilişim gönüllüleri her okulda bir tane var.
Bir dakika. Müşahitlerin dışında bir de.
Tabii tabii tamamen müşahitlerin dışında.
Tamam.
İstanbul için konuşuyorum.
Tamam.
Yapılanmamız İstanbul'da.
İstanbul için.
Her okulda bir görevli var. Saat 17'den sonra bahsettiğimiz usullerle sandık sayıldıktan sonra biliyorsunuz tutanak hazırlanıyor.
Evet. Evet.
Bizim oradaki gönüllü arkadaşım elindeki akıllı telefon, tablette bu bilgileri giriyor.
Böyle bir yazılımımız mı var?
Evet, CHP'nin hazırlamış olduğu bir yazılım var. Web üzerinden çalışıyor.
Web üzerinden.
İnternet üzerinden.
Ben mesela bunu bir aplikasyon olarak mı buna yüklüyorum?
Yok, aplikasyon değil, bir web sayfası var.
İnternete giriyorum burada.
İnternet üzerinden bu çalışıyor.
Tamam.
Siz de orada bilgileri giriyorsunuz.
Tamam, çok güzel. İnternet üzerinden girdim. AK Parti'ye şu kadar, BDP'ye bu kadar, HDP'ye bu kadar, CHP'ye bu kadar, MHP'ye bu kadar.
Evet.
Başladım. Liberal Demokrat girdim bunları ve sizin ortak bilgisayarınıza geldi.
Evet. CHP'nin merkezindeki veri tabanına yüklendi bu.
İl merkezinde.
Evet.
O zaman siz hemen sonucu açıklarsınız.
Hayır. Böyle bir şey zaten yasal olarak öyle sonucu açıklamak gibi bir şeyimiz yok.
Saat 9'a kadar seçim yasakları var. O zaman.
Aynen öyle. Seçim yasakları var o zamana kadar veya Yüksek Seçim Kurulu'nun izin verdiği herhangi bir saate kadar bir
Anladım.
Daha öne de çekebilir.
şey açıklayamıyoruz. Ondan sonra
Ama siz o sırada göreceksiniz. Sandık sandık CHP ne almış biliyorsunuz.
bunu biz değil sadece oradaki yayın organları, gazeteciler veya oradaki diğerleri de görüyor.
Evet.
Evet.
Dışarıdan bakınca seçim sonucunu CHP il merkezinin camlarından, hani mesela ayaktaysanız ve seviniyorsanız bir sonuç, oturuyorsanız sakinseniz bir sonuç diye.
Veya oraya gelen bir vatandaş da görebilir tabii.
Bayrak mayrak bir şey asma, öyle bir şey var mı?
<laughs> Yok, şimdilik yok. Önce bir sağlam sonuçları bekliyoruz.
Şimdilik yok. Yani tamam, çok güzel. Yani şunu sevgili izleyiciler, yalnızca İstanbul için bu geçerli bildiğim kadarıyla. Diğer yerler için var mı böyle bir çalışma?
Şu anda İstanbul'da
Niye CHP böyle İstanbul yapıyor, başka bir yer yapın?
Ve
Emrahan Halıcı'yı arar mısınız arkadaşlar?
aslında şöyle bir şey var. Yanlış,
Bir genel başkan yardımcısıdır kendisi. Niye başka yerlerde yapılmamış bir soralım. Diğer partilerden sevgili
şöyle yanlış bir yok.
Yapılmamış.
izleyicilerimiz eğer varsa, belki olabilir, kendisinden duyacağız.
Hı hı.
Diğer partilerden eğer programımızı izleyip konuyla ilgili fikir vermek isteyen varsa hemen ekranımızda telefonumuz var.
Şimdi benim bildiğim
Yönetmenim telefonu ekrana yazalım, bir süredir görmüyorum.
bir şeyi bir netleştirmek lazım.
Doğrudan arayabilirler.
Evet. Çok aynı mekanizmayı, benzer bir mekanizmayı Oy ve Ötesi de yapıyor ama ikisi birbirinden apayrı şeyler.
Evet.
Yani şu an sanki tabii aynen.
Oy ve ötesi de mi böyle bir şey yapacak?
Yani sonuçta tabii.
Siz de gidip kim ne kadarsa girip bütün sandıklarda, İstanbul'da kaç sandık var? 30 bin mi?
33 bine yakın, 32 binin üzerinde sandık var
33 milyon.
Tamam.
İstanbul'da.
Birisi bana dedi ki Oy ve Ötesi'nin müşahitleri Beşiktaş'ta falan hep böyle güzel yerlerde oluyormuş.
Yok.
Arnavutköy'e falan müşahit gönderemiyormuşsunuz.
Aynen.
Hep böyle daha okumuş, işte zengin çocukları falan yapıyormuş bu iş.
Yok.
Var mı böyle bir şey?
O Beşiktaş'ta fazla fazla gelen müşahitlerin hepsi şu anda beni daha kritik olan ilçelere gönderin, beni daha hassas olan yerlere gönderin diye kapımıza.
Gerçekten mi? Bir arkadaşım yazmış size bir günden, sabahtan beri e-mail ile <laughs> ulaşamıyormuş.
Yok, biz o sabahtan beri bekliyorsa affınıza sığınıyoruz kendisinin. En kısa zamanda kendisine döneceğiz ama biz şu anda 39 ilçenin 35 tanesinde hemen hemen bütün sandıklara dokunabilecek noktadayız. Bu da oyların %97'sine geliyor. Yani az önce konuştuğumuz o iki kategoride sandık başında durmak için artı eş zamanlı takip sistemini kurmak için hakikaten yeterli gönüllümüz var.
Var.
Ama bunun hani bambaşka iki program olduğunu vurgulamak ihtiyacı hissettim.
Evet.
Çünkü sonuçta bilişim gönüllüleri bunu CHP bünyesinde yapıyorlar. Oy ve Ötesi başından beri vurguladığı nokta ise bütün partilere eşit mesafede. Yani günün sonunda hangi partinin bilinçli veya bilinçsiz bir hatadan etkilendiğini düşünürsek o partinin kapısına çalacağız. Biz sivil bir inisiyatif olarak size bu sonuçları getirdik. Biz böyle gördük diyeceğiz. Yani
bir şey
Çok güzel.
o çok önemli bir
Bir
ilave edeyim.
ayrım.
soru daha var. Bir izin verin bana. 212 289 34 04'ten arayabiliyorsunuz. Editörümü aşmanız lazım. Bu arada sorunuzun ilginç olması gerekiyor. Aşmak birazcık zor. Benim arkadaşlarım bile arıyor. Çok önemli soruları var diyor. Sonra beni ikna ediyorlar ama editörü ikna edemiyorlar. Önemli bir soru var. Size soracağım. Neden 150 milyon tane oy pusulası basılmış?
Ondan önce deminki bir şeye bir açıklık getireyim. Benim yani 34 ile gittik biz Temiz Seçim Platformu olarak arkadaşlarımızla ve oralarda da çeşitli partilerle görüştük. Yani arkadaşlar konferanslar vesaire.
Benim bildiğim, gördüğüm hemen hemen bütün illerde bütün partiler. Mesela Milliyetçi Hareket Partisi bunu yapıyor. CHP yapıyor. Yani Isparta'da da yapıyor, Adana'da da, Antalya'da da, Rize'de de filan. Yani bu şeyleri toplama, demin arkadaşımızın ifade ettiği şey. Ha, bazı yerlerde daha yeterlidir, yetersizdir ama her parti, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi, Saadet Partisi, bakın Saadet Partisi de bu konuda çok ciddi bir hazırlık içinde.
Evet.
AKP'ye demiyorum, onlar zaten bu konuda <laughs> örgütlüler. Dolayısıyla burada sadece İstanbul olarak örneğin değil, yani Ankara'da da diğer yerlerde bu oluyor.
Yaşar Bey, benim bakan olduğunuz için benim sorularıma yanıt veremeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Ama ben tekrar soracağım.
Sor.
150 milyon tane oy pusulası neden basıldı?
Şimdi şöyle, bakın 52 milyon seçmen var.
Evet.
Şimdi bu seneki şey itibariyle söylüyorum. Bir büyük şehir için oy kullanacaksınız. 30 il büyük şehir. 51 il normal şehir.
Evet.
Şimdi büyük şehirde bir büyük şehir için oy kullanacaksınız. Bir. Büyük şehrin altında bir ilçe belediye başkanı için oy kullanacaksınız. 2. Belediye meclis üyesi için oy kullanacaksınız. 3. Şimdi bu 3 tane. 51 tane ilde, diğer illerde il genel meclisi var buna ilave.
Hala.
Tabii. İlin veya ilçenin belediye başkanı var.
Evet.
Belediye meclis üyesi var.
Evet.
Yani şimdi bunları 52 milyon seçmen olarak çarptığınız vakit, yani her birinden 52 bin adet basılması gerekiyor. Bunun kanunen de %15 fazlalığı itibariyle var. Yani Yüksek Seçim Kurulu bununla ilgili açıklama yaptı. Bugün gazetelerde var.
Hı.
Fakat buradaki sıkıntı şu, 2011 seçimlerinde internete girenler hatırlayacaklar. Bu Yüksek Seçim Kurulu ihale yaptığı vakit ihalede ciddi bir usulsüzlük oldu.
Hı, hatırladım, evet.
Hatırlayın lütfen. Aşağı, yani eski parayla söylüyorum, 10 trilyon civarında ilk ihaleyi yaptılar. İtiraz edildi, iptal edildi. Aynı firma, ilahi bir tesadüf, AKP'ye yakınlığı bilinen bir firma, ilahi bir tesadüf. Bu sefer aşka geldi, devlet millet aşkına 830 milyara bu 10 trilyonluk şeyi ihaleyi aldı.
Anladım. Montajdır o.
Şimdi
Var bir tersine montaj işlemiş orada.
işte ilahi bir tesadüf.
Bir tarafta 100 liraya yapıyor, alıyor, ondan sonra arıza çıkarıyor, 10 liraya düşürüyor.
Tamam. Bak burada işte turnike sistemine ihtimaldir ki oradan o çünkü özel kağıt malum.
Aferin. Evet.
O kağıtlardan daha fazla basıp ondan sonra götürürsünüz.
Evet.
Mühürü de eğer burada kötü niyet varsa iktidar yapabilir bunu ancak veya çok özel organizasyonlarla size o şeyleri alır, size verir.
Hı hı.
Oradaki boş kağıdı getir buraya de turnike sistemi itibariyle böyle bir usulsüzlük
İmkan dahilinde.
Ben
yapılabilir.
Yani kötü niyet varsa zaten isteyen her şeyi yapar ama biz şu anda sistemin güvenli olduğunu bütün konuklarım söylüyor.
burada bir evet.
Yeter ki, değil mi? Bunun kontrolü vatandaşların açık bir şekilde bunu izlemesi kaydıyla kontrolü mümkündür. Bu şekilde seçimimiz güvenli bir şekilde gidecek diyor.
Ben bir ekleme yapabilir miyim? Yanlış, çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Tabii. Tabii.
Bakanın da dediği gibi partilerin Türkiye genelinde kendi bilişim altyapısına yönelik kendi yapılanmaları var. Bunlar ilçe merkezlerinde bu verilerin, tutanakların girilmesiyle oluyor.
İşliyorlar.
Bizlerin yaptığı ise, bu gönüllü organizasyonların yaptığı ise hemen sandık başında, sayımın hemen ardından bu bilgilerin girilmesiyle oluşuyor. İstanbul'da yaptığımız bu ilk çabalarımızla meydana getirdiğimiz şey bu. Yani daha hızlı bir sonuca, bilgiye erişebilmek, itiraz edilebilme olasılığı olan noktalara hızlı müdahale etmek açısından.
Evet.
Yoksa o bilgiler zaten tüm partilerin bilişim grupları tarafından giriliyor.
Evet. Şimdi bu Harun Bey'in söylediği sistem İstanbul'da kurulmuştu sevgili izleyiciler. Dijital olarak izliyoruz. Oy ve Ötesi de onu izliyormuş. Başka partiler de izliyor olabilir. Diğer yerlerde var mı diye Emrahan Halıcı'yı aramasını istedim yönetmenimizin. Kendisi sanırım hatta Emrahan Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum. İyi akşamlar Koray Bey.
Hoş geldiniz. Sanırım bir yolculuktan geldiniz. Nereden geldiniz?
Bir yurt dışı toplantısı vardı. Amerika'dan yeni geldim.
Amerika'dan gel. Kimle toplantı yaptınız? CHP hakkında bazı şaibeler var. Amerika'da nereye gittiniz Emrahan Bey?
Yani CHP hiç şaibeli bir işe bulaşmaz. Bulaşmamaya çok özen gösterir. Dolayısıyla hiç size malzeme olacak bir konu yok sevgili Koray Bey.
Öyle mi? Sayın Başbakan cemaatle birlikte çalıştığınızı söylüyor.
Böyle bir şey olmadığını Sayın Genel Başkanımız defalarca ifade etti. Türkiye'nin daha iyi bir yönetime kavuşması için biz ana muhalefet partisi olarak yoğun bir emek sarf ediyoruz ve herkesten oy istiyoruz. Tek koşulumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapılarının herkese açık olduğu da söyleniyor. Ülkesini seven, Cumhuriyet ilkelerine, Atatürk ilkelerine bağlı kalan her kesime de Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ettiğimizde bir kez daha söylemekte yarar var.
Tabii hazır seçim varken Emrahan Bey araya da bunu da söylemiş oldunuz. Peki size bir sorum var. Biraz önce bilişim gönüllülerinden arkadaşım çok güzel bir organizasyon yapıldığını söyledi İstanbul için. Cumhuriyet Halk Partisi bütün sandıklar için böyle bir şey yapıyor mu? Yani ne olduğunu anımsatayım isterseniz.
Bizim
Dijital olarak her sandıkta ne oy çıktığı, Tutanaklara bakılarak bir yazılım sayesinde İstanbul İl Başkanlığı'na gönderiliyor ve onlar YSK'dan da önce sonuçları İstanbul için görebiliyorlar. Bu diğer yerler için de geçerli mi CHP açısından?
Şimdi yerel seçimlerde İstanbul gibi çeşitli merkezlerimizde bu tür genel merkezin faaliyetlerine paralel çalışmalar var. Ve amaç burada hızlı sonuç almaya dönük. Tabii ki seçimler çok önemli olduğu için hızlı sonuç almak da son derece önemlidir. Ama altını çizmemiz gereken bir konu, seçim sonuçlarının hızlı alınmasından belki daha önemli olan konu seçimlerin sonuçlarının hatasız, güvenilir bir biçimde alınmasının temin edilmesidir.
Nasıl yapacaksınız bunu?
Bunu şöyle yapacağız. Bizim gene bütün örgütümüzle beraber planladığımız bir yapılanmamız var. Sandık gönüllülerimiz Türkiye'deki tüm sandıklardaki sonuçları, yani ıslak imzalı sandık sonuç tutanaklarını alıp ilçe merkezlerine getirecekler ve bizim CHP internetinde geliştirdiğimiz bir uygulamaya girerek sandık sonuç tutanaklarının kendi sistemimiz tarafından derlenmesini, işlenmesini sağlayacaklar.
Anladım. Yani bir tutanak ilçe seçim kuruluna gidiyor. Diğer tutanağı alıp CHP'liler CHP ilçe merkezlerine götürüyor. Sonra bilgisayara girip merkeze gönderiyorlar.
Evet, buradaki amacımız da şu, seçimlerle ilgili çeşitli sohbetlerde tahmin ediyorum siz de benzer sohbetler yapmışsınızdır. İnsani olarak yapılabilecek hatalar var.
Evet.
Oy sayımı sırasında sayarken yanlış sayma veya bir mühür basılan yerde iptal edilir mi edilmez mi gibi haklı ve haksız bazı girişimlerde bulunmalar olabilir ve bunları önlemek için de hem parti görevlileri, yani bizim Cumhuriyet Halk Partisi görevlilerimiz orada olacak. Vatandaşlarımız kendi haklarını kullanarak buraya nezaret edebilecekler ve haksızlık gördükleri zaman itiraz edebilecekler. En azından bildirimde bulunabilecekler. Bunlar insani hatalar. Bunları önlemek için de çok ciddi tedbirler aldık. Sandık başlarında bütün CHP'liler büyük bir motivasyonla, heyecanla bu görevi yerine getirecekler. Ama çok üzerinde düşünülen ve soru işareti yaratılan konulardan bir tanesi şu. Bütün bunları yaptık. Sandık sonuç tutanaklarına oyların hiçbir hata olmadan işlenmesini temin ettik, sağladık. Ama bu bilgisayara geçirilirken Yüksek Seçim Kurulu'nun kullandığı biliyorsunuz SEÇSİS yazılımı var. Bu yazılım kullanılırken acaba bir hata yapılabilecek mi? Bir hile yapılabilir mi? Örneğin bir partinin oyları otomatikman belli bir oranda düşürülüp bir başka partinin oyları otomatik olarak yüksek.
Yani kamuoyu yoklamalarında onu yapanlar var. Onu biliyoruz. O yüzden aslında <laughs> siyasi sisteme çok fazla insanlar güvenmiyorlar. Ama bu sistemde ilçelerde girilirken oylar, diyelim ki 100 oy yerine 1100 yazdım ben A partisine ve merkeze gitti. Siz onu hemen yakalayabilirsiniz. Yanılıyor muyum?
Müsaade, yani zaten sistemimiz buna göre kurgulanmış vaziyette. Bilgisayarda yapılabilecek, yazılımda yapılabilecek bir hataya karşı vatandaşlarımız ne tür tedbirler aldınız diye bize soruyorlar. Acaba seçim yazılımını kontrol etmek gerekmez mi? Bağımsız denetleme elemanları, uzmanlar bu yazılımı denetleseler iyi olmaz mı gibi bize çeşitli önerilerde bulunuldu uzun süredir.
Evet.
Biz bütün bunları yapmak yerine Koray Bey, bu sistemin, seçim sisteminin tamamen hatalı çalışacağını varsayarak, sanki hatalıymış gibi kabul ederek aynı sistemin benzerini kendi genel merkezimizde oluşturduk.
Anladım. Anladım. Çok güzel. Peki bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
YSK sandık sandık açıklayacak değil mi sonuçları?
YSK sandık sandık sonuçları partilerin genel merkezlerine iletecekler.
Tamam. Siz de kendi sonuçlarınızla YSK'nın sonuçlarını karşılaştıracaksınız.
Ve biz de
Bir sorun olursa ne yapabilirsiniz?
gene sandık sandık
Ne zamana kadar itiraz edeceksiniz?
zaten yasal süre 48 saat.
Anladım.
Bunu sonradan anlayıp da itiraz etmenin bir anlamı yok. Bunu o süre içerisinde anlayıp anında itiraz etmemizin bir anlamı var. 2011'de bu sistem başarıyla uygulandı. Biz uyguladık bir tek Cumhuriyet Halk Partisi olarak. 2014'te bunu daha da gelişmiş olarak uygulayacağız. Çok kritik bir konu var. Müsaade ederseniz onu da söyleyeyim Koray Bey.
Tamam.
Biz bunu bütün CHP örgütüyle, CHP sandık sorumlularıyla, görevlileriyle bu görevimizi yerine getireceğiz. Bu bizim asli görevimiz.
Evet.
Ama bu yetmez diyoruz. Tıpkı askı listelerinin kontrolünde bütün Türkiye'ye e-seçmen uygulamasını bütün vatandaşlarımıza açtığımız gibi o gece sandık kontrolünde bütün vatandaşlarımızın yapabilmesini temin etmek amacıyla sandık takip sistemi dediğimiz sts.chp.org.tr adresini bütün vatandaşlarımıza şu an itibariyle açmış durumdayız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Fakat
Ne olduğunu anlamak için söyleyeyim. STS, CHP onu karıştırmayalım. Şöyle diyelim. CHP'nin web sitesine girerlerse bunu görecekler mi?
bunu şu an görecekler.
Sandık takibi, tamam. Peki orada ne yapıyor? Ben şimdi mesela atıyorum AK Partiliyim.
Evet.
CHP'nin web sitesine girdim. Ne işime yarayacak o benim?
Şöyle yarayacak. Zaten gene yaklaşımımız şu. Hangi partiden olursa olsun, hangi siyasi görüşten olursa olsun, dürüst, doğru, hatasız seçim sonucu isteyen bütün yurttaşlarımız bu sistemi kullanabilirler diyoruz.
Anladım.
Dolayısıyla siz örneğin AK Partiliyseniz seçim günü gittiniz, sandığa oyunuzu attınız.
Evet.
Akşam sandıklar kapandıktan sonra biliyorsunuz seçim sonuçları orada duvara uygun bir yere asılır, ilan edilir.
Doğru.
Biz diyoruz ki gittiğinizde bütün vatandaşlarımıza ilgi duyduğunuz parti yahut partilerin sonuçlarını bir kağıda not edin. Eğer olanağınız varsa cep telefonunuz fotoğraf çekiyorsa fotoğrafını çekin. Akşam CHP'nin sitesine girin.
Kendi sandık numaranızla veya kendi kimlik numaranızla siteye girdiğinizde o sandıktaki sonucu, YSK'dan aldığımız sonucu biz yayınlayacağız. Bu sonuca bakın. Kendi aldığımız notla YSK'nın yayınladığı sonuçlar arasında eğer bir fark varsa bu farkı, bu hatayı bize yakın hissediyorsanız bize, başka partiye yakın hissediyorsanız başka partiye iletin.
Fark var.
Veya bir basın kuruluşuna, televizyona, gazeteye iletin. Eğer hata yoksa hata olmadığını görmüş olacaksınız diyoruz. Bu şekilde biz bütün örgütümüzün yanı sıra yurttaşlarımızı da, yani milyonları da bu denetim işlemine katmış olduğumuz için eğer seçime bu açıdan bir hata, bir hile karıştırmayı düşünen kişi, grup ya da partiler var ise bunlar için de çok önemli bir caydırıcı unsur olacaktır.
Evet. Evet.
Ben bütün şu an izleyenleri bu CHP sitesine girerek şu an deneme yayınında orada rastgele sonuçlar iletiyoruz.
Evet.
Ama sanki hata varmış gibi girebilirler. Bazı girişlerde bulunabilirler.
Şu anda açık mı sitenizde bu bölüm?
Ve evet, şu an bu bölüm açık.
STS bölümü. Tamam.
Evet, şu an deneme için.
Peki 10 milyon kişi girdi, çökmesin CHP'nin web sitesi.
Efendim, keşke 10 milyon kişi hakikaten girse ve biz de zorlansak bundan daha büyük memnuniyet duyarız. Tabii teknoloji çok fazla kişi kullandığı zaman her zaman yavaşlamalar, sıkıntılar olabilir.
Peki.
Ama bunlar için de çeşitli önlemler alıyoruz. Umarım bir aksilik olmayacak o gece.
Peki Emrah Alıcı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Ayağınızın tozuyla yayınımızı aradınız. Teşekkürler. İyi geceler, iyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Şimdi bir soru daha sormak istiyorum. O sisteme, bilişimci olduğunuz için size soracağım. YSK'da çalışan arkadaşımız girdi. Bir datayla Ankara'ya mı gidiyor?
Tabii Yüksek Seçim Kurulu'nun merkezi veri tabanına gidiyordur muhakkak.
Tamam. O veri tabanında da onu alanlar, oradakiler devlet memuru mu?
Tabii.
Devlet memurları. Hangi bakanlığa bağlı?
Yüksek Seçim Kurulu bildiğim kadarıyla Başbakanlığa
Yüksek Seçim Kurulu'na bağlı.
Tabii.
Yüksek Seçim Kurulu nasıl oluşuyor?
Yüksek
Kim karar veriyor orada kimin olduğuna?
Seçim Kurulu 11 kişiden müteşekkil. O işte kanunu var. Anayasada belirtilen 79. madde gereğince bütün seçimlerin her türlü işleminden, faaliyetlerinden o sorumlu. O 11 kişi de kendi usulü içerisinde tek, yani başbakan, cumhurbaşkanı, yani öyle bir prosedürü var. Ve siyasi partilerin temsilcileri de ayrıca var. Yani o 11 kişilik heyetin dışında siyasi parti temsilcileri de
Yani bütün siyasi partilere açık yani.
ama en son seçimde yine en fazla oy alan. Çünkü mesela bu seçimlere 26 siyasi parti katılım durumunda var. Ama onun dışındaki partilerin temsilcileri gelip orada öneri veya kendileri resmi bir müracaat yapıp o bilgileri alabiliyorlar.
Evet sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arası vereceğim. Döndüğünüzde biliyorsunuz sandık güvenliğini konuşuyoruz. Oylarınıza ne olacak? Siz ne yapabilirsiniz oyunuza sahip çıkmak için?
Bunları anlatmaya devam edeceğiz. Kısa bir reklam arasından sonra sizi tekrar bekliyoruz.